Günaydın, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz üzere yeni uyandım. Elim yüzüm her yerim şiş. Saçımı bağladım. Biraz kötü oldu, kafama yapıştı ama. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Biraz açılayım. Sonra videomuza devam edeceğiz. Şimdi bu sabunu kullanacağım. Bu kükürtlü bir sabunmuş. Sivilceyi önlüyormuş. Bakalım ne kadar doğru bilmiyorum. Sabah akşam uygulamanız gerekiyor. Ama gözünüze getirmeyin kullanacaksanız. Çünkü aşırı yakıyor yani. Şu anda saatlerimiz 10.45. Birazdan kahvaltı yapacağız. Gördüğünüz üzere çok güzel bir güneş var. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Bu arada şu anda bir haftalık tatildeyiz. O yüzden evdeyiz. Ablam ve ben varım. Şimdi ikimize kahvaltı hazırlayacağım. Camı açtım çünkü soğandan gözlerim yandı. Ve daha dışını soyabildim.
Şimdi gördüğünüz üzere yemeği hazırladım. Saat 11:20 geçiyor. Yarım saat 40 dakikada hazır oldu. Şimdi ablamla beraber yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yemek yedim, duş aldım. Dişlerimi fırçaladım. Şu anda saat 12.30 ve şimdi yüzümü nemlendiriyorum be. Ablam da şimdi gitti bu arada. Onun şu anda tatiliz ama onun dershanesi var. O yüzden oraya gitti. Ben kendim duruyorum şu anda evde. Her gün gidiyor zaten. Ben hemen yemek yer yemez duşa girdim. Bir 15 dakika. O yüzden oraları falan toplayamadım. Şimdi beraber toplarız. Biraz odamızı da toplarız. Çünkü birazcık dağınık. Ama bu arada dağınık olması şu anda benim için iyi. Çünkü evde yapacak hiçbir şey bulamadığım için hani uğraşacak bir şey istiyorum. Bu yüzden de ev toplayacağız yani bugün. Böyle bir tatilde bir günümü size vloglayayım dedim. Şimdi o zaman yatağımı örtmekle başlıyorum. Yay, bakın. Topladım. Evet, yatağım baykuşlu. Kesinlikle mükemmel. Çok seviyorum kendilerini. Gördüğünüz üzere masam da birazcık dağınık. Yani bunların hepsi ablamın dağınıklığı. Burada her şeyi buraya koyuyor. Bu yüzden böyle şu anda hatta en iyi hali bile diyebilirim. Şimdi burayı 2 dakika toplayacağız hemen. Göründüğü üzere odayı topladım bu şekilde. Ve şimdi mutfağı toplayacağız ama şunları da alacağım. Bunlar mutfağı. Şimdi Babaannemle atlı üstü oturuyoruz. O yüzden bu yukarı çıktım. Bayağıdır oturuyorum burada. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Sıkıldım. Bu arada anneannem bize kalmaya geldi. O yüzden şu anda o da var. Öyle yani. Evet, şimdi akşam oldu. Biz akşam yemeğini falan yedik. Şimdi Yalı Çapkını başlayacak. Onu izleyeceğim. Bu arada ilk defa izleyeceğim çünkü TikTok'ta aşırı popüler oldu. İzlememiştim hiç. Bugün bir izleyeyim bakalım dedim nasılmış. Sonra beğenirsem devam ederim. Gerçi ben televizyonda izlediğim dizileri en fazla 5 bölüm falan izleyebiliyorum. Sonrasında bırakıyorum ama yine de bunu da birkaç bölüm izlerim diye düşünüyorum. Bu şekilde yani.
Suna Hanım. Hanım da evleniyordun ha. Ayıp ya. Yeşilçam.
Nehir. Ne yapıyorsun? Yeto. Evet, bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size tatilde evde bir günümü çekmek istedim. Birazcık kısa oldu ama yani gün boyunca yaptığım şeyler bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.